Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Bir parantez bölümüne daha heyecanla başlıyoruz.
Bugün nerede parantez açacağız?
Bugün şurada parantez açıyoruz. Bir izleyicinizden gelen mesajı okuyorum. Diyor ki, herkes beni neşeli sanıyor. Her ortama girerim, konuşurum, güldürürüm. Ama kendimle ilgili bir şey anlatmayı tercih etmem. Çünkü içimden bir ses hep şunu diyor bana demiş. Bunu duyarlarsa senden uzaklaşırlar. Küçüklüğümden beri hep öyle demiş ve hissettiklerimi paylaşmak tehlike gibi geldi bana.
Hmm.
Ya alay edilir, ya küçümsenir ya da abartıyorsun denirdi. Şimdi otuz beş yaşına geldim. Çok kişi tanıyorum ama kendimi saklamadan anlatabildiğim tek bir kişi bile yok hayatımda. En korkuncu da bunu fark ettiğimde ağlayamadım bile. Çünkü artık hislerimi bile hissetmeye de uzak kalmışım demiş. Ne diyorsunuz hocam?
Evet. Yani acı bir durum. Gerçek sen olamıyorsun, özgür olamıyorsun, insanlarla ilişki ve bağ kuramıyorsun. Hakikaten acı bir konu. İnşallah kimsenin başına gelmesin ve buradan hep beraber çıkalım. Konuyu biraz sosyolojik, psikolojik ele alıp bir de uygulama vermek istiyorum. Bu konudan sıyrılmamız lazım. Ya özgür olmamız lazım. Neyimiz varsa, neyimiz yoksa olduğumuz gibi özgür olmamız lazım. Ve ben bu hayatta şunu çok iyi anladığımı düşünüyorum. Neyin varsa neyin yoksa, eksiğinle fazlanla, ayıbınla kusurunla net ve açıksan hakikaten güçlü ve özgüvenli oluyorsun. Bu kadar. Sen güçlü özgüvenli olmak için kendini saklamaman gerekir. Neysen olsun. Mutlu olmak için böyle, tatmin olmak için böyle. Şimdi madde bir. Toplumsal rolün bedeli. Net. Psikoloji ve sosyolojide bu kavram işlenir zaten. Toplumsal rolün bedeli. Bize bir rol yüklenir. İşte sen sus konuşma, senin konuşman ayıp, gülme, şöyle yapma, öyle yapma, böyle yapma. Çocuğumuza, eşimize, kadınlara falan yapıyoruz bunu. Küçüklere. Ya o da bir insan. Bak insan, o da bir insan. O da bir senin gibi değerli bir varlık. Duygusal sömürü yapmaya artık son vereceğiz. Onu eşya gibi görmeyeceğiz ya. Sen sus konuşma, sen gülme, ayağını uzatma, şöyle yapma, öyle yapma, böyle yapma. O bir insan. İnsan, insan gibi göreceğiz. Yok yaşı küçükmüş, yok kadınmış, yok çocukmuş, yok şöylemiş. Birisini insan yerine koyarsan insanlık nedir öğrenir. İnsan yerine koymazsan insanlığı öğrenemez. Hani köpek gibi davranırsan köpek gibi davranmayı öğrenir. Yalan söylesen yalan söylemeyi öğrenir. Aşağılarsan aşağılamayı öğrenir. Bunu anlamayacak bir şey yok ki. Çok net yani. Ne verirsen onu öğrenir. O yüzden insan gibi davranıyoruz. Şu toplumsal rollerimizi artık bir çöpe atmamız lazım ki insan gibi sevgiyle kucaklayarak, muhabbetle yaşayabilelim.
Bu bütün toplumun ana görevi. Toplumsal rollere bir bakmak. Bir. İki. Anlatırsam korkarım, anlatırsam kaybederim anlayışı var. Yine bu da bize toplumdan da veriliyor. Biraz kendimiz de büyütebiliyoruz. İşte anlatırsam bana yüz çevirirler, beni sevmezler, açık olursam dışlarlar. Burada tabii toplumsal olarak da buna hani adım atacağız, destekleyeceğiz ama kişisel olarak da ya şunu kendimize kuracağız. Ben açık olayım, ben anlatayım, beni kabul eden böyle kabul etsin, beni seven böyle sevsin, ben özgür olayım da, ben açık olayım da bunu kendimize inşa etmeliyiz. Tabii ki de anne, baba, çevre bunu desteklemeli. Hani duygu, düşüncenin eksiğini fazlanı konuşmaya teşvik etmeli, terslememeli, azarlamamalı, aşağılamamalı. Toplumun da görevi de hani hiç olmazsa biz kendi içimizde de bunu kurabilmeliyiz. Ve üçüncüsü de biz ilişki yaşamıyoruz, rol yapıyoruz. Ne demek yani? Yine aynı zamanda toplumun da bu bize dayattığı bir şey. Gerçek manada ilişki kurmak nedir biliyor musunuz? Dünyanın neresine giderseniz gidin. Ben seni yargılamadan, senin hakkında yorumda, fikirde bulunmadan kim olursan ol. Ya ben sana el uzatmak için varım. Ben sana yardım için varım. Ben seni kucaklamak için varım. Ama biz ne yapıyoruz? Anne annelik rolünde, baba babalık rolünde, çocuk çocukluk rolünde, arkadaş arkadaş rolünde rol yaparak çalışıyoruz. İşte ben bu rolleri yaparım ama o roller dışında insansın. İşte baba rolü, tamam babasın da ama bir insansın ve o da bir insan. Ben rolümü yaparım. Biz buna da bürünüyoruz. O yüzden gerçek manada bağ kurmak az ama her yerde ilişkiler çok. Ama gerçek manada bağ kurmak için yine insan rolüne gelmen lazım. İnsan temelde ve merkezdedir. Hani şey Edebali öyle söylüyor ya, insanı merkeze koyarsan o devlet her zaman büyür ve kazanır diyor ya, insanı merkeze koyuyor. İşte önce kendi insanlığını, insan olduğunu. Ben eşim, eş rolüm var tamam ama ben bir insanım aynı zamanda. O yüzden ilişki kurmuyor, rol yapıyoruz. Ve bize verilen rolleri oynuyoruz. Ben çocuğum, çocuk rolünü yaparım. Öyle öğrendim. Ama burada bir duracağız. Ya bir dakika, ben gerçekten bağ kurayım. Gerçekten ihtiyacı ne, isteği ne, konuşması e, neye ihtiyacı var? Bir otururum, bir gözlerine bakarım. Hani oradaki baba rolünden çıkarım, eş rolünden çıkarım, anne rolünden çıkarım, arkadaş rolünden çıkarım. Bir otururum. Ya sen bir insansın, ben bir insanım. Neye ihtiyacım var? Bir bakayım gözlerine, bir düşüneyim, bir anlayayım, hissedeyim. Bu işte bu. Bu yoksa ilişki kurabiliyoruz da o rolden çıkamıyoruz. Bunlar hem toplumun görevleri hem de kendimize kişisel gelişim olarak e, eklememiz, katkı sunmamız gereken alanlar. Ve şimdi sana üç tane soru soracağım. Her birisini lütfen düşün. Soru bir.
Lütfen sonra bunları yazarak kendine cevapla. Kendini nerede ya da nerelerde sakladın? Kime karşı nerede sakladın? Hangi duygudan dolayı sakladın? Böyle kendine detaylı cevap ver. Ben kendimi şurada sakladım. E, şu duygum vardı, şu konu vardı gibi. Cevapla lütfen. Nerede, nerelerde sakladın? Bir. İki. Ben şu anda bunu söylersem beni sevmezler dediğin olayların var mı? Aklına geldikçe mesela şunu söylemek istiyordum, şunu açıklamak istiyordum, şunu ifade etmek istiyordum ama sevmezler diye korktum, çekindim, yapmadım dediğin olaylar, durumlar nedir? Aklına geldikçe yaz lütfen. Ve üçüncüsü, seni olduğun gibi, eksiğinle, fazlanla, yaşadığınla, yaşamadığınla, olduğun gibi bilen en az bir kişi var mı? Olduğun gibi her halinle ya. Hiçbir şey gizlemedin, saklamadın. Hani deriz ya en günahını, en kötüsünü, en zayıfını, her şeyini bilen, hiç saklamadan konuşabildiğin en az bir kişi var mı hayatında? Ve bir uygulamayla o zaman e, kapatalım parantezi. Güzel de bir uygulama ekleyelim. Kendini kendini anlatmak. Güzel bir uygulama. Bir köşeye geç. Al bir tane kalemini, kağıdını, başla yazmaya. Kendini kendini anlat ama bütün çıplaklığınla, her şeyinle. O içinde gizlediğin, sakladığın, örtmeye çalıştığın, paylaşmaktan korktuğun falan ne varsa bütün çıplaklığınla kendini kendine yaz. İşte başla, işte ben Serkan diye işte şunları şunları yaşadım, şunları paylaşmaktan korkuyorum, şunlar zayıf noktalarım, işte şunlar başımdan geçti, şunları kimse bilmiyor, şunları kimse anlatamıyorum, konuşamıyorum. Böyle bütün çıplaklığıyla, hani bütün sırrını, gizemini, korktuğun, kaygı duyduğun ne varsa hepsini lütfen o kağıda dök. Yaz. Sonra bunu kimseyle paylaşman gerekmiyor. Önce bir e, kendini kendine göster. Bir kendini kendine e, paylaş. Onu sonra istersen bir iki sefer oku. Sonra istersen at, istersen yak. Ama bunu e, bir yapmanı tavsiye ederim.
Peki hocam, şimdi o sorduğunuz soruların cevaplarını da yorumlara bekliyoruz.
Evet, yorumlara bekliyoruz.
Mutlaka konuyla ilgili, evet, konuyla ilgili yorumları da bekliyoruz.
Yorumlarda cevaplayabilirsiniz.
Bizimle paylaşsınlar. Beraber bir istişare halinde değerlendirelim istiyoruz. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Ee, bu konu bence önemli bir konu. Gerçekten bu hayatta özgür hissedebilmek için, ya ben hayatı yaşadım ya diyebilmek için açık olmamız lazım. Yani o kendi utancımızdan sıyrılmamız lazım. Ya ben insanım, eksikliğim olabilir, yanlışım olabilir, kötü düşüncem olabilir. Ama görürüm, fark ederim, oradan çıkarım. O kendi özgürlüğümüzü bence kurmak için şu sırtımızı o yükü atmamız lazım. O zaman bence daha güçlü, daha özgüvenli olacağız.
Evet, kendimizle barışmakla başlamak gerekiyor galiba.
Bence o bunu yapan kendiyle de barışır.
Kesinlikle katılıyorum. Teşekkür ederiz hocam. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere.